Kur'an-ı Kerim illellezine amenu hemen arkadan ve amilus salihat diyor. Biz kendi dilimizde amel diyoruz. Fakat Üstad Necip Fazıl konferansında iman ve aksiyon dedi. Aksiyon kelimesi tam ameli karşılar mı yoksa fiilin karşılığı mı? Fiille amel birbirinden farklı şeylerdir. O bir iş yapma demektir. Amele gelince meselenin şuurunda olarak bir mükellefiyeti yerine getirme demektir. Şimdi insan Allah'a iman ettikten sonra bir yönüyle onu teminat altına alması onun hareketine, aksiyonuna bağlıdır. Aksiyon olmadığı takdirde o iman zamanla solar. Bir yönüyle taklit yollarına gidilir. Bir yönüyle şekle gidilir. Bir yönüyle surete gidilir. Günümüzde sizi demeyelim de benim gibi çoklarında mesele tamamen şekil, suret ve taklit vadilerinde bocalayıp durmadan ibaret bir hal alır. Ancak amelle, halis amelle, ihlasa iktiran eden amelle, rıza hedefli amelle, aşkı iştiyak, en son gaye aşkı iştiyaklı kavullah hedefli amelle insan canlı kalabilir. Onun için insanda bir durağanlık olduğu zaman bu isterse iman adına, isterse İslam adına bir durağanlık olduğu zaman hazan vurmuş yapraklar gibi savrulup gitme kaçınılmaz olur. Ağacın başında orada salınıp durma, şebnemlere bağrını açma, aynı zamanda bülbüllere karşı tebessüm etme varken insan toprağın bağrına savrulur, gübre olur. İnançta, duyguda, düşüncede, amelle imanın böyle bir münasebeti olduğu gibi, onda meselenin durağanlığa tahammül olmadığı gibi, iş durağanlığa gittiği zaman gidip taklide incirar ettiği gibi, aynı zamanda hizmeti imaniye ve Kur'ani adına da durağanlık. Bu durağanlık bazen ülfetten, ünsiyetten dolayı olur. Hazreti Pir ona da temas ediyor. Ülfet ve ünsiyet bazen insanı köreltir. O alışkanlık bazen böyle de oluyor dedirtir. Oysa ki sürekli bir insan taşan bir bardak gibi Akif ifadesiyle sürekli bir lebriz içinde olmalı. Sürekli bir şey dolmalı oraya ve sürekli o taşmalı. Ve taşandan başkaları da istifade etmeli. Sürekli, sürekli taşıp duran bir insan olmalı. His ve heyecanı herkese yetecek kadar taşıp durmalı sürekli. Hizmeti imaniye ve Kur'aniye'de de öyle.
Bir böyle olur yani, ülfetten ve ünsiyetten dolayı insan farkına varmadan durağanlığa girer. Ülfet ve ünsiyete yenik düşer. Kalp bunlarla renk atar. Latife-i Rabbani artık fonksiyonunu eda etmez hale gelir. Bakarsınız bunlar gözyaşları kupkuru. Ona Allah'ım yaşarmayan gözden sana sığınırım demiş. Vaka İmam Gazali, ağlayan da bazen kaybeder, ağlamayan da. Ama bence ağlayıp kaybedenler işin içine riya katarlar. Gözyaşlarını alem görsün diye dökerler. Fakat aşkı iştiyaktan dolayı ağlayanlar, akıbetinden endişe edip ağlayanlar, cehennemden endişe edip ağlayanlar, Allah'tan uzak düşeceğim diye korkup ağlayanlar, her an onu yürekten kalbimin ritimlerinde hep Allah, Allah, Allah sesi duymama endişesinden korkup ağlayanlar kazanır, öbürü kaybeder. Kazanma da var, kaybetme de var burada. O mevzuda bile durağanlık öldürücü bir zehirdir esasen, kahreden bir zehirdir. Nefis bunları kullanır. Bir yönüyle şeytan istikbal eder ve şeytan da onun araladığı kapılardan senin Latife-i Rabbaniye, senin değil yani insanın Latife-i Rabbaniyesine nüfuz eder. Hakimiyet kurur orada. Ora esasen Cenab-ı Hakk'ın tecelligâhı sübhanesidir. Dil beyti hudadır anı pakeyle sivadan, kasrine nüzul eyleye Rahman gecelerde diyor. Evet. Bir de hizmette durağanlık. Bu ülfet ünsiyetten. Fakat meselenin bir yanı da şudur. Belalar, musibetler sağanak sağanak başınızdan aşağıya geldiği zaman ne yapalım diye kalır onları seyretmeye durursunuz. Öyle değil esasen. Belki gelen o tepenize balyozlar gibi inen şeyler karşısında dişinizi sıkıp sabretmek lazım. Fakat terminolojisinde çok iyi bildiğiniz gibi aktif sabırda bulunmak lazım. Yani şimdi kuyunun dibine atıldık Yusuf Aleyhisselam gibi. Balık tarafından yutulduk Yunus bin Metta gibi. Burada ne yapılır acaba yani? Balığın karnını gıdıklar mısın yani beni dışarıya atsın? Parmaklarınızla çıkabileceğiniz basamaklar yapar mısınız Hazreti Yusuf gibi? Siz sizin elinizdeki bütün himmeti kullanırsanız bu bir yönüyle nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin tecelli etmesine bir davetiyedir, bir çağrıdır. Sebepler bütün bütün sukut etti. Ben bu kuyudan, sarnıçtan dışarıya çıkamam. Attılar beni buraya.
Fakat bir şey yapmam lazım benim yani. Beni burada Promete gibi böyle kayalara bağlasalar, fakat bir şey yapmam lazım orada. En azından kafamı böyle yapmam lazım. Onu kabul etmediğimi ortaya koymam lazım. Bir de bu var, durağanlık. Böyle bir durağanlığa girerseniz, hiç farkına varmadan kendi kendinize kastetmiş olursunuz. Durmamak lazım sürekli. En kötü durumlarda bile, işte kuyu dibinde, balığın karnında, tepeden tırnağa yara bere olduğunuz, kalbiniz o yaraların sarmalı içinde bulunduğu, yaralar üstadın ifadesiyle dilinize bile sirayet ettiği anda, o mevzuda yine meseleniz sadece duygu, düşünce dünyam, latife-i Rabbaniyem yaralandı. Seni sana layık. Ma abednâke hakka ibadetik, ma zekernâke hakka zikrik, ma şekernâke hakka şükrik. Ölçüleriyle aczimizin ifadesi olan efendim böyle tam sana göre soluklayamayacağım. Çünkü o işin kaynağı kalpti, tercümanı da dildi. İkisi de yaralandı. Hazreti öyle diyor, menkıbeye bağlı öyle diyor. Evet, ne olursa olsun insan bin türlü bela sarmalı içinde olduğu zaman bile mutlaka bir şey yapma cehd ve gayreti içinde bulunmalı. Çok küçük şeylerle bu mevzuda cehd ve gayretini gösterirseniz, bir aksiyon sergilerseniz, Cenab-ı Hak kudretiyle öyle bir mukabelede bulunur ki onlara. Zaten insanın yapması gerekli olan şeylerde ortaya koyduğu irade şartı adidir. Katiyen orada tenasübüliyet prensibine göre bir münasebet yoktur. İrade ne ki insana cenneti kazandırsın. İrade ne ki insanı insanca yaşama ufkuna ulaştırsın. İrade ne ki insanı evliya yapsın, asfiya yapsın, ebrar yapsın, mukarrebin yapsın. Ama irade bir damladır. Fakat siz o damlayı kullanırsanız, yerinde kullanırsanız, işte benden bu kadar ya Rabbi, gücüm bu kadarına yetiyor derseniz, o kudreti namütenahi, iradeyi namütenahi sahibi, meşiyeti namütenahiye sahibi, ilmi muhit sahibi, o kendine göre, büyüklüğüne göre tecellide buyurur. Birdenbire bakarsınız ki damla olan o iradenize koskocaman okyanuslar bahşedilmiş. Zerre gibi iradenize güneşler sizin bağrınıza gelmiş.